Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugün televizyon ekranlarının ses getiren yapımlarından biri olan Bahar dizisinin neden final kararı aldığını konuşacağız. Yayına başladığı ilk bölümlerden itibaren güçlü hikayesi, başarılı oyunculukları ve duygusal anlatımıyla dikkat çeken Bahar, geniş bir izleyici kitlesi oluşturmayı başarmıştı. Ancak buna rağmen final kararı kaçınılmaz oldu. Peki neden? Öncelikle televizyon dünyasında reyting dengeleri her şeyden önce geliyor. Bahar dizisi sadık bir izleyici kitlesine sahip olsa da zamanla genel reyting sıralamasında beklenen seviyenin altına düşmesi kanal ve yapımcı açısından önemli bir kırılma noktası oldu. Özellikle aynı gün yayınlanan güçlü rakip diziler Bahar'ın izlenme payını olumsuz etkiledi. Bir diğer önemli etken ise hikaye temposu. Dizinin dramatik yapısı ve karakter odaklı anlatımı bazı izleyiciler için etkileyici olsa da geniş kitlelere ulaşma noktasında zaman zaman ağır bulundu. Televizyon izleyicisinin daha hızlı akan ve çarpıcı olay örgülerine yönelmesi dizinin ritmini dezavantajlı hale getirdi. Ayrıca kulislerde konuşulanlara göre maliyet getiri dengesi de final kararında etkili oldu. Güçlü oyuncu kadrosu ve prodüksiyon kalitesi bütçeyi yükseltirken düşen reklam gelirleri bu dengeyi korumayı zorlaştırdı. Tüm bu nedenler bir araya geldiğinde Bahar dizisi için final kararı alındı. Ancak şunu net söylemek gerekir ki Bahar, kısa süren ekran yolculuğuna rağmen iz bırakan, duygusal bağ kurdurabilen ve unutulmayacak diziler arasında yerini aldı. Peki sizce Bahar dizisi finali hak ediyor muydu? Yoksa biraz daha şans verilmeli miydi? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazın. Keşke final olmasaydı diyenler videomuza destek olmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın. Bir sonraki dizi analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.